Deniz Yatırım Alfa Solar hissesi için hedef fiyat açıklamasında bulunmuştu. Bunu ben size başka bir videoda iletmiştim. Alfa Solar hissesi için Deniz Yatırım temettü tahmininde de bulundu. Hem temettü verim oranı hem de temettü miktarını, beklediği temettü miktarını iki bin yirmi beş yılında açıkladı. Bu bilgiyi de sizinle ek bilgilerle beraber paylaşacağım. Alfa Solar hissesi için Deniz Yatırım seksen iki liralık bir hedef fiyat veriyor ve tut tavsiyesinde bulunuyor. Öncelikle bunu belirtelim. Gelin Alfa Solar için, e, ne kadarlık temettü beklentisi var onu da paylaşalım. Alfa Solar için iki bin yirmi beş yılında hisse başına kırk dokuz kuruşluk temettü dağıtacağını tahmin ediyor Deniz Yatırım. Toplamda yüz seksen milyon liralık brüt temettü ödeyeceğini ve temettü verim beklentisinin yüzde sıfır nokta yetmiş olduğunu açıkladı. Şimdi gelin iki bin yirmi üç yılında Alfa Solar temettü verdiğinde yüzde bir nokta on ikilik temettü verim oranıyla vermiş, yüz seksen dört milyon Türk lirası dağıtmış. on dört Ağustos iki bin yirmi dörtte yani en son verdiği temettü ise yüzde bir nokta otuz altılık bir temettü verim oranı. Hisse başına brüt seksen iki kuruş, net yetmiş üç kuruşluk ödeme yapmış. yüzde otuz bir dağıtma oranıyla yaklaşık üç yüz milyon liralık da toplamda bir temettü ödemesi gerçekleştirmiş. Alfa Solar iki bin yirmi üç yılının ilk dokuz ayında net dönem karı bir milyar otuz beş milyon beş yüz doksan sekiz bin beş yüz yetmiş üç Türk lirası. bir milyarın biraz üzerinde bir milyar otuz beş milyon iki bin yirmi üçün ilk dokuz aylık karı. iki bin yirmi dörtte ise Alfa Solar ilk dokuz ayda iki yüz kırk yedi nokta bir milyon liralık bir kar elde etti. Yani yaklaşık geçen sene aynı döneme göre dörtte bir daha aşağıda bir miktar. Peki Deniz Yatırım'ın Alfa Solar için verdiği temettü miktarı tahmini tutabilir mi? Çok iddialı bir, e, beklenti olmadığı için tutma ihtimali yüksek. Çünkü, e, temettü verim beklentisi yüzde sıfır nokta yetmiş. E, Belirttiğim gibi mesela geçen sene yüzde bir nokta otuz altı, önceki sene yüzde bir nokta on ikiymiş bu. E, dolayısıyla e, sıfır nokta yetmişlik bir temettü verim oranı mümkün olma ihtimali yüksek. E, yani çok uçuk olduğunu tahmin etmiyorum. üç aşağı beş yukarı bu temettü gelir gibi ki Alfa Solar bir temettü hissesi olma yolunda da ilerliyor gibi görünüyor. Bu e, karlılığını ve finansal e, bilançolarını ve geleceğe dair beklentilerini korumaya devam eder ise.